Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Bugün sırçalı kuka ve narçılları videoya alacağım. Evet arkadaşlar, böyle gene beş tane yaptım. beş taneden son kalan iki halkalı böyle en yakışıklısından sırçalı kuka var. Sırçalı kuka çalışmam. Ölçüsü sekiz nokta dörde sekiz buçuğa on üç. sekiz buçuğa on üç efsane bir sırçalı kuka çalışmam. Şöyle habbelerini bir göstereyim arkadaşlar. Evet, böyle en yakışıklısından sırçalı kuka çalışmam. Aldım kodu S üç, üç bin beş yüz lira. Kutu kargo dahil fiyatı. Böyle bir güzele sahip olmak isteyen WhatsApp'tan şuradan beş yüz otuz beş beş yüz elli yetmiş otuz üç ulaşabilir. Yurt dışı kargonun gittiği her yere kargo yapıyoruz. Bu sırçalı kukayı geçtim. Evet arkadaşlar, gene böyle bir güzellik. Birinci kalite. Hepsi seçme habbe. En güzelinden böyle yakışıklı bir sırçalı kukayla devam ediyorum. Kodu S iki, aldım fiyatı iki bin lira arkadaşlar. Günlük çekim için birebir düşman çatlatacak cinsinden. Ölçüsü altıya. Efsane ölçü on bir buçuk. altıya on bir buçuk böyle bir güzellik abiler. Evet, güzellik abidesi imzam üstünde. Hepsi seçme tane. Aldım fiyatı iki bin lira, kodu S iki geçti. Evet arkadaşlar, gene böyle bir güzellikle devam ediyorum. Tombul beyzi model. Şöyle ölçüsünü hemen bir göstereyim abiler. sekize on bir beyzi model. Evet abiler, imame, fren, tepelik çivi tertemiz. Ara tanelerin hafif kusuru var. sekiz on tane gene habbesinin hafif kusuru var. Onun için fiyatı uygun yazdım arkadaşlar. Çünkü çok sırçalı kuka yaptım. Artan malzemeleri de değerlendirdim. Çöpe atmamak lazım. Sırçalı kukanın ham maddesi ve işçiliği zor. Yani insan kıyıp da çöpe atamıyor. Mecbur değerlendirmek istiyor. Gayet hoş ölçü. sekiz on bir. Fiyat performans ürünü arkadaşlar. Çekime, kullanıma engel hiçbir şeyi yok. Ama dediğim gibi tek tük habbelerinde, formlarında sıkıntılar olduğu için bunu da böyle topladım. Aldım fiyatı bin beş yüz lira S bir koduyla bu güzellik arkadaşlar. Evet. Gene aynı şekil. Gene aynı şekil. Habbelerinde üç beş kusuru olan bu güzellik de ne yazmışım abiler? Habbe ölçüsü küçük, bin iki yüz elli lira S dört koduyla ölçüsü yedi buçuğa on iki abiler. Evet, buna da bir tık fiyat uygun yazdım. bin iki yüz elli lira S dört koduyla böyle ikinci kalite sırçalı kuka çalışmam, bu güzeli de geçtim. Evet arkadaşlar, buyurun böyle fiyat performans ürünü. Evet. Kızartılmış narçıl çalışmam.
N altı koduyla bin beş yüz lira aldım fiyatı. Ölçüsünü de göstereyim abiler şöyle. sekize, evet sekize on bir böyle üç halkalı bir güzellik isteyen varsa sekiz on bir sırçalı narçıl kızartılmış narçıl çalışmam bin beş yüz lira N altı koduyla hayırlı olsun derim. Bu güzeli de geçtim. Evet, aynı ölçü, farklı sistem, aynı fiyat, N dokuz kodu. Evet arkadaşlar, burada kodun önemi çıkıyor. Çünkü niye? Sistemi farklı, malzeme aynı, ölçü aynı, fiyat aynı, imame farklı. Kod N dokuz. Bu güzelliğin, bunu da geçiyorum. Geç. Tim. Evet arkadaşlar, gene aynı ölçü, aynı tat, aynı güzellik. İmamenin sistemi gene farklı. Kodu neymiş? N on iki, bin beş yüz lira aldım fiyatıyla. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Elinde eskisin diyorum. Geçtim arkadaşlar. Buyurun böyle güzel günlük çekim için birebir. Şöyle siyah narçıl patini de var. Ben narçılım diyor. Evet, bu güzelin kodu neymiş arkadaşlar? N sekiz, bin beş yüz lira aldım fiyatıyla. Böyle günlük çekim için ideal. Evet arkadaşlar, böyle bir güzellik. Ölçüsünü de hemen göstereyim. altı nokta yediye kaçmış abi? on nokta iki. Evet, bu güzeli de geçtim. Hemen bir tane daha çektim. Tombul Beyzi arkadaşlar, model seçeneği çok. Evet, buyurun böyle bir güzellik. Evet, N üç koduyla gene bin beş yüz lira aldım fiyatı. Böyle bir narçıl. Evet arkadaşlar, ölçüsünü de hemen göstereyim. yediyim diye bağırıyor. altı nokta seksen yediye, yani yediye diyeyim. yediye dokuz abi. Tombul Beyzi böyle bir sevimli arkadaş. Bu güzeli de geçtim. Evet, aynısından bir tane daha arkadaşlar. Gene sistem farklı. Böyle bir güzellik. Bu güzelliğin kodu N iki, bin beş yüz lira aldım fiyatı. Geçtim. Evet, böyle gene bademi deminden göstermiştim bademiyi. Bademin arçıl kodu N on N on bin beş yüz lira fiyatı. Evet, bunun da şöyle sistemini bir yakından hemen zoomlayayım. Böyle bir yakışıklı. Evet, ölçüsü neydi bunun, bir daha ölçeyim. yediye on bir miydi? Evet, yediye on bir. Bunu da geçtim. Evet, şöyle üç tane beyaz. üç tane gene beyaz. yediye yedi nokta iki. yedi diyorum. on bir demiyorum. on buçuk. Evet, böyle bir güzellik. Kodu neymiş abi bu güzelin? N beş, bin beş yüz lira aldım fiyatı. Böyle bir güzellik. Telefonum odaklan ne olursun. Evet, devam. Geçtim. Gene aynı ölçü, aynı tat. N bir koduyla bin beş yüz lira aldım fiyatı.
Sistem farklı. Bu şekilde bir narçılım geçtim. Gene aynı ölçü, farklı form. N yedi koduyla bin beş yüz lira aldım fiyatıyla. Evet. Böyle bir güzellik. Evet. Bu güzelliği de geçtim. Son olarak evet, İznikli güzel bir ustamın eseri. N on bir kodu fiyat performans ürünü arkadaşlar. Tesbih bin beş yüz lira yazdım. İnanın daha fazla. Ölçüsüne bakın. dokuza dokuza abi. dokuz buçuk uçlu küre. Çalışma gayet yakışıklı. Albenisi yüksek. Arkadaşımın çalışması. İki tane yapmış. Dedim sistemini halkalı yap, ben alırım. Tesbih bende, sağ olsun. Kırmadı, yaptı. Böyle bir güzellik. Evet arkadaşlar. Bu güzelliği de geçtim. Evet, şimdi atölye işi iki model narçılım var gene. Onları da göstereyim. Evet. Atölye işi birisi Mustafa diye arkadaş var. Atölyeci, onun çalışması. Evet, bu bizim Mustafa'nın çalışması. Ölçüsü büyük. Arkadaşlar tesbihin ipini değiştireceğim. Onu da söyleyeyim. İpi gevşek, ipi olmamış. sekiz buçuğa ölçüsü gayet hoş. on iki nokta üç fiyat performans ürünü arkadaşlar. beş yüz lira kargo dahil fiyatı. Böyle bir iri taneli narçıl çalışması. Dediğim gibi ipini değiştireceğim. Şöyle bakın, ara taneler gevşek. Ben sevmiyorum abi böyle. Zaten dizen kafasına göre dizmiş. Maksat tespit dizmek demiş. Onu da söyleyeyim. Tespihi değiştireceğim. İpini siyah yapıyorum. İp seçeneğim yok abi. Onu da söyleyeyim. Evet, buna N dört etiketi vurmuşum. Kalmış böyle. Bu da İsmail abimin işçiliği. Bunun işçilik efsane arkadaşlar. Çok güzel tesbih. Gene beş yüz lira. Niye beş yüz lira? Ölçüsü yediye on iki diye hatırlıyorum. yediye on iki. Bunun daha fazla ölçüsü. Tamam, bu bir tık daha şey ama ölçüsünden dolayı fiyat beş yüz lira. Bu güzelin de fiyat beş yüz lira diyorum. Evet arkadaşlar. Bu güzellerden isteyen varsa aha da şurada WhatsApp numaram, yurt dışı için başına artı dokuz koymanız gerekli. WhatsApp'tan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Tesbih ve tesbih malzemesi için rahatsız edebilirsiniz. Elimde her türlü malzeme var. İstediğiniz tatta, istediğiniz ölçüde, istediğiniz boyutta siparişte yaparım. Bu videoda bu kadar. Allah'ımıza emanetsiniz. Hemen şöyle bir narçıllarla son saniyelerimizi kapatalım. Narçılın ham maddesi arkadaşlar.
Evet, sırçalı kukanın da ham maddesini göstereyim son saniyeler. Buyurun abiler, size de şu söyle sırçalı kukalar. Bunlar biçilmiş hali. Tabi bunlar bizim kaliteler. Evet arkadaşlar, kalın sağlıcakla, bu da imamelik. Şöyle sevimsiz bir arkadaş.